İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 8 Ekim 2022 Cumartesi ETV Ana Haber başlıyor. Kayseri Ticaret Odası'nda istifa depremi yaşandı. 14 meclis üyesi istifa etti.
Giren Ömer Gülsoy'un listesi 40 KTO komite seçimi 1 Ekim'de yapılmış ve kırmızı listeyle seçime giren Ömer Gülsoy'un listesi 41 komitenin tamamını kazanmıştı. Komiteye seçilen üyeler ilk toplantısında KTO yönetimi ve KTO meclisi yönetiminde görev alan isimleri belirledi. Ancak toplantıda üyelerden birine yönetimde görev verilmediği gerekçesiyle 14 üyenin istifa ettiği iddiası gündeme geldi.
İYİ Parti Kayseri Büyükşehir Belediye Meclis Grup Başkan Vekili Kazım Yücel, Camikebir Mahallesi'nde uygulanacak kentsel dönüşüm projesindeki belirsizliğin bir an önce giderilmesi gerektiğini söyledi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından Camikebir Mahallesi'nde yaklaşık 2,5 yıl önce kentsel dönüşüm kararı alındığını anımsatan İYİ Partili Kazım Yücel, belirsizlik nedeniyle bölgede problemlerin olduğunu dile getirdi. Yaklaşık 2,5 yıl önce bölgenin kentsel dönüşüm kapsamına alındığını anımsatan Yücel, vatandaşların kentsel dönüşüm olacağından ve zamanının bilinmediğinden dolayı dükkanlarını kiraya veya satışa çıkaramadıklarını söyledi.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde Camikebir Mahallesi'nin kentsel dönüşümü ile ilgili aşağı yukarı 2-2,5 yıl önce bir karar aldık. O kararda bizim itirazlarımız vardı. İtirazlarımız Camikebir kaldırılacaksa bunun altına otopark yapılsın demiştik. Bunu da Kayseri esnafımız ve Kayseri'de yaşayan şehir merkezine gelen bütün araçla vatandaşlarımızın ne kadar elzem bir durum içerdiğini anlatmak için söylemiştik. Fakat bununla ilgili belediyemizden hala bir çalışma olmadığını en son belediye meclisinde yine sordum. Gördüm ki altından tarihi eser çıkabilir kaygısıyla belediye bu anlamda çalışmalar tabana inmek istemiyor. Vatandaş bunları beklerken artık umutlarını yitirmeye başladı. 2-2,5 yıldır buradaki insanlar kentsel dönüşüme alınan bu nokta için dükkanlarını kiraya vermekte zorlanıyorlar. Belki cadde üzerindeki dükkanlarda sıkıntı biraz daha az ama içeri doğru girdiğinizde vatandaş yeni kiralayacak kişi diyor ki kaç yıllığına kiralayacağım ben bilmiyorum. Satacak olunca vatandaş buraya nasıl bir fiyat verecek, ben hangi dükkanı satacağım? Bununla ilgili belediye bir karar aldı. Ya aldıysa bu kararı yerine getirsin, yapacaksa bunun üzerinde dursun, yoksa buradaki vatandaşların 1000, 2000 esnafın durumu gerçekten sıkıntılı.
Organize Sanayi Bölgesi Uluslararası Fuar Merkezi'nde 3 gündür açık olan Anadolu Mobilya Fuarı'na 11.571 ziyaretçi geldi.
Anadolu'nun en büyük uluslararası organizasyonu Anamop Anadolu Mobilya Fuarı 5-9 Ekim 2022 tarihlerinde gerçekleştirilmek üzere Organize Sanayi Bölgesi Uluslararası Fuar Merkezi'nde açılmıştı. Nobel Expo Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Erhan Çelik ve Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Murat Şaroğlu fuarı ziyaret eden kişi sayısını ve detaylarını açıkladı. Erhan Çelik konuşmasında sadece fuarcılık alanında değil, dış ticaret alanında da ülke ihracatına katkı sağladığını söyledi.
365 gün açık fuar, 5 günü alanda kalan 360 gün ise biz onların adına dünyada satmaya devam ediyoruz. Ben özellikle bu yeni nesil fuarcılığı ve fuarcılık, profesyonel fuarcılık anlamında şu an olması gerekeni öğrendiğim kadarıyla anlattım.
Nobel Expo Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Murat Şaroğlu da rakamsal verileri paylaşarak toplamda 173 katılımcıya yer verebildiklerini, bu katılımcılardan %60'ı Kayseri'den kalan %40'ı da çevre illerden olduğunu dile getirdi. Ziyaretçi sayısı ile ilgili de bilgi veren Şaroğlu toplamda 10.100 yerli, 1471 yabancı ziyaret ettiğini söyledi.
Toplam 173 katılımcıya yer verebildik. Bu 173 katılımcının %60'ı Kayseri ilinden, kalan %40'ı da çevre illerden. Bu illerin içinde İzmir, Konya, Gaziantep, Hatay, Karaman gibi mobilyanın İstanbul, Ankara, mobilyanın lokomotif illeri de vardı. Toplam Kayseri fuar alanını 10.100 yerli, 1471 yabancı ziyaret etmiş durumda. Tabii bunlar bizim resmi verilerimiz. Yani resmi veriden kasıt nedir? Gelip kayıt olan, kartvizit bırakan ve yaka kartı alan insanlar. Tabii firmalarımızın bazıları yabancı ziyaretçileri bir an önce girsin diye kendi kartlarıyla sokmaya çalıştığı için gayri resmi olarak daha fazladır bu rakam.
Akaryakıt ürünlerinden motorine ard arda gelen 3 zammın ardından yeni bir fiyat artışı daha bekleniyor.
Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü tarafından üretimde daralmaya gidilmesi kararının alınması sonrası akaryakıt ürünlerine peş peşe zamlar gelmeye devam ediyor. Motorine ard arda gelen zamlara bir yenisi daha ekleniyor. Akaryakıt sektörü kaynaklarından edinilen bilgiye göre motorun litre fiyatına pazartesi gece yarısından itibaren geçerli olacak şekilde 1 lira 39 kuruş zam bekleniyor. Şu an 27 lira 42 kuruştan satılan motorun litresi zam sonrası 28 lira 81 kuruşa yükselecek.
Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü ile Büyükşehir Belediyesi işbirliğinde gerçekleştirilen koyun ve tohum dağıtımı töreni gerçekleştirildi.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Buyukkılıç, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi ile birlikte Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü ile Büyükşehir Belediyesi işbirliğinde gerçekleştirilen koyun ve tohum dağıtımı törenine katıldı. Başkan Büyükkılıç ve Bakan Kirişçi törenin ardından Büyükşehir Belediyesi Meclis Salonu'nda tarım sektörü temsilcileriyle bir araya geldi. Tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi sertifikalı buğday dağıtım teslim töreni ve küçükbaş hayvan üretiminin verimliliğinin artırılması projesi küçükbaş hayvan dağıtım töreni düzenlendi. Törende kentte yaşayan 30 besiciye 38 koyun, 2 koç ve ilçelerde ekim alanlarında kullanılmak üzere 1000 ton tohumluk buğday teslim edildi.
Şimdi de gerek hayvan dağıtımı gerekse tohum dağıtımı ile ilgili çalışmayı birlikte icra ediyoruz. Burada Tarım İl Müdürlüğümüzle işbirliği halinde adeta çiftçimizin, adeta hayvancılık yapan kardeşlerimizin istekleri, ihtiyaçlar doğrultusunda ne gerekiyorsa onu yapma yönünde irade gösteriyoruz. Allah'a şükürler olsun. Bu sene itibariyle tam 100 milyon TL'ye ulaşan bir anlayış içerisinde tohum desteği ya da diğer çalışmalarımız ile tarım ve hayvancılığa yaptığımız çalışmaları üreticilerimiz takip ediyorlar. Bizlere, sizlere bu fırsatı verdiğimiz için dua ediyorlar. Yeter ki üretsinler, yeter ki istihdama vesile olsunlar, yeter ki katma değer sağlasın, yeter ki ihracat yapsın.
Ama küçükbaş konusu Türkiye gibi ekolojisi ve kendi iklim yapısı, coğrafyası dikkate alındığında mutlak surette üzerinde daha fazla hassasiyetle durulması gereken bir hayvancılık grubu. Küçükbaş hayvan yetiştiriciliği konusundaki teşviğimiz, desteğimiz bunlar önemli. Ama bunların da daha verimli kılınması adına FAO ile birlikte yürütülen yaklaşık 1.1 milyon dolarlık bir bütçesi olan bir proje. Bu da anlamlı ve kıymetli.
İletişim Başkanlığı Kayseri Bölge Müdürlüğü'ne Mehmet Uğurlu'nun yerine Yahya Tekin atandı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla Diyanet İşleri Başkanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, İletişim Başkanlığı ve Adli Tıp Kurumu atama kararları resmi gazetede yayımlandı. Yürürlüğe giren karara göre İletişim Başkanlığı Kayseri Bölge Müdürlüğü'nde görev değişikliği yapıldı. Mevcut Bölge Müdürü Mehmet Uğurlu'nun yerine Yahya Tekin yeni bölge müdürü olarak atandı.
Melikgazi Belediyesi'nde 2023 yılı yatırım ve hizmet bütçesi belediye meclisince kabul edildi. Melikgazi'nin 2023 yılı bütçesi 1 milyar 600 milyon lira olarak belirlendi.
Melikgazi Belediyesi'nde 2023 yılı yatırım ve hizmet bütçesi ile 2023 yılı performans programı Belediye Meclisi'nde kabul edildi. 2023 yılı bütçesi 1 milyar 600 milyon lira olarak belirlendi.
Şöyle izah edeyim. Şimdi bizim stratejimiz, hedefimiz şuydu. Onda da kısmen başarılı olduk. Yani hizmet dönemi içerisinde 2024 Mart ayına kadar Melikgazi'nin temel harcama ihtiyaçlarını yüklenerek gidermekti ve pandemi döneminde yaptığımız asfalt yol miktarı o kadar fazla ki İnşallah bundan sonra bu kadar fazla yola para harcama şeyimiz 2024'ten itibaren kalmayacak, giderek azalacak. Bir diğeri sosyal tesisten bahsettik. Şu anda sosyal tesis yapıyoruz. Aile sağlık merkezi, okul yapıyoruz ve benim sözüm aile sağlık merkezi ihtiyacının hemen hemen tamamını 2024 Mart'a kadar bitireceğiz belediyede. Dolayısıyla ilçemizde bir daha aile sağlık merkezi yenilenme hariç çok fazla yeni yapımına gerek kalmayacak. Aynı şekilde okul, kütüphane, işte sosyal tesis, cami, bunların hepsiyle ilgili de hedefimiz bu. 7. gündem maddesinin, bütçeyle ilgili maddenin kabulünü oylarınıza arz ediyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi şehrin internet üzerinden anlık izlenebildiği kamera sayısını artırdı.
Kayseri canlı yayın ile şehir ve ülke dışındaki hemşehrileri başta olmak üzere tüm dünyaya gösteren Büyükşehir Belediyesi, turistik kamera sayısına yenilerini ekledi. Bu kapsamda mevcut kameralara Cumhuriyet Meydanı 2, Osmanlı Sokağı ve Hulusi Akar Camii ile Seydi Burhanettin Hazretleri Türbesi bölgelerine turistik kamera takıldı. Şehir merkezinde 32, Erciyes Kayak Merkezi'nde 9 olmak üzere toplam 41 turistik kamera faaliyette. Hem şehir içi hem de diğer iller ve ülke dışından günlük ortalama 1,5 milyon kişi internet üzerinden anlık Kayseri'yi izleyebiliyor. Özellikle gurbetçi vatandaşlar memleketlerinin belirli noktalarını anlık izleyebiliyor.
Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde yapımı gerçekleştirilecek cemevi için temel atma töreni düzenlendi. Törene Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi de katıldı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul'dan canlı yayınla katıldığı programla Pınarbaşı ilçesinde yapılacak olan cemevi'nin temel atma töreni düzenlendi. Törene Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, Vali Gökmen Çiçek, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Buyukkilic, il protokolü ve vatandaşlar katıldı. Programda konuşan Bakan Kirişçi, kimseyi artık dilinden, dininden, ırkından, mezhebinden veya etnik kökeninden dolayı ötekileştiren değil, ülkeyi bir bütün olarak gören ve eşit yurttaşlık temelinde bir bakışa sahip olan bir yönetime kavuşmuş olduk dedi. Yapılan konuşmaların ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da telekonferans yöntemiyle bağlandığı etkinlikte cemevi'nin temel atma töreni gerçekleştirildi.
Talas Belediyesi tarafından Altıntepe Semt Kütüphanesi'nde çocuklara özel etkinlik düzenlendi.
Talas Belediyesi tarafından hizmete açılan ve öğrenciler için ideal ders çalışma mekanlarından olan Altıntepe Semt Kütüphanesi'nde çocuklara özel etkinlik düzenlendi. Mehmet Alçı İlkokulu öğrencilerine yönelik yapılan organizasyonda çocuklara kütüphane ortamını tanıtmak, kütüphane ve kitap sevgisi aşılamak amacıyla tanıtım ve resim boyama etkinliği gerçekleştirildi. Etkinliğe öğrencilerin yanı sıra sınıf anneleri ve öğretmenleri de katıldı. İlk olarak kütüphaneyi gezen çocuklar burada ders çalışma ortamını tanıyarak kütüphanedeki kitapları inceledi. Ardından kütüphane bahçesinde kendileri için hazırlanan alana geçen çocuklar burada kütüphane görevlileri tarafından kendilerine hediye edilen balonlarla oynayarak boyama kitaplarını boyadı.
Şimdi de Kayseri ve çevresinde son 24 saatte yaşanan asayiş olaylarından derlediğimiz haber turunu izleyelim.
İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri çeşitli tarihlerde meydana gelen hırsızlık olaylarının aydınlatabilmesi ve faillerinin tespit edilerek yakalanabilmesi için 11 ikamet ve 2 depo olarak kullanılan yerde 40 ekip 90 polisin katılımı ile eş zamanlı operasyon düzenlendi. Yapılan aramada 1 adet ruhsatsız tüfek, 4 adet tabanca, 2 adet pala, 72 adet çalıntı olduğu değerlendirilen matkap, hilti, spiral, televizyon ve benzeri eşyaya el konuldu. Gerçekleşen operasyonda hırsızlık şüphelisi 6 kişi yakalanarak gözaltına alındı. Şüpheliler hakkında adli işlem başlatıldı. Kayseri'de bir kişi polis ekipleri tarafından kullanmış olduğu dolmuşun bağlanması sebebiyle intihar girişiminde bulundu. Olay İncesu ilçesi Kara Mustafa Paşa mahallesinde bulunan bir apartmanda yaşandı. İddiaya göre eksik evrak sebebiyle polis ekipleri tarafından dolmuşu bağlanan şoför, 5 katlı apartmanın çatısına çıkarak intihar girişiminde bulundu. Olayı görenler durumu polis, sağlık ve itfaiye ekibine bildirdi. Polis ekiplerinin çalışmaları sonucu şahıs ikna edilerek çatıdan indirildi. Kayseri'de hakkında 13 yıl 9 ay kesinleşmiş hapis cezası ile yakalanma emri bulunan kişi polis ekiplerince yapılan operasyonlarla yakalanarak cezaevine gönderildi. Yıldızevler Mahallesi'ndeki bir adrese operasyon düzenleyen polis hakkında hırsızlık suçundan 13 yıl 9 ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan EK isimli kişi yakalanarak gözaltına alındı. Kayseri'nin Talas ilçesi Bahçelievler Mahallesi İbn Sina Caddesi üzerinde bulunan 3 katlı bir apartmanda yaşayan ve evinin yıkılmamasını isteyen bir kadın binanın 3. katındaki evinin balkonuna çıkarak intihar girişiminde bulundu. Olayı gören vatandaşlar durumu polis, sağlık ve itfaiye ekibine bildirdi. Kadın güçlükle ikna edildi. Nevşehir'in Gülşehir ilçesinde içerisinde hasta ve sağlık personeli bulunan ambulansı kaçıran ve 3 araca çarparak kaza yapan Mustafa isimli şahıs polisler tarafından yakalandı. Ambulansta bulunan hasta olay yerine gelen başka bir ambulansla tekrar devlet hastanesine götürüldü. Polis tarafından gözaltına alınan Mustafa isimli vatandaş işlemlerinin tamamlanmasının ardından çıkarıldığı mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Efendim, spor haberleriyle devam ediyoruz. Süper Lig temsilcimiz Yukatel Kayserispor, Ümraniyespor maçı için 23 kişilik kadroyla İstanbul'a gitti.
Süper Lig'in 9. haftasında deplasmanda Ümraniyespor ile karşılaşacak Yukatel Kayserispor 23 kişilik kadro ile İstanbul'a gitti. Kadroda sakatlığı sona eren ancak maç eksiği bulunan Ali Karimi ile Arif Kocaman yer almadı. Teknik direktör Çağdaş Atan tarafından belirlenen kadroda Bilal Bayezid, Cenk Gönen, Abdülkadir, Onur Bulut, Dimitrios Kolevetsios, Macit Hüseyni, Hayrullah Erkip, Lionel Karol, Antonio Uzadimma, Bertolacci, Akah, Campagnaro, Kemen, Mensah, Mane, Gökhan, Cardozo, Emrah Başsan, Mamatiyam, Mustafa Pektemek, Gavranovic ve İlhan Parlak yer aldı.
Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi temsilcimiz Melikgazi Basketbol takımı ilk maçına yarın çıkacak. Temsilcimizin rakibi Beşiktaş olacak.
Türkiye Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde 2022-2023 sezonu başlıyor. 14 takımın mücadele vereceği ligde bulunan Melikgazi Kayseri Basketbol takımı ilk hafta sahasında müsabaka oynayacak. Temsilcimizin rakibi Beşiktaş olarak belirlendi. 9 Ekim Pazar günü Kadir Has Spor Salonu'nda oynanacak müsabaka saat 15'te başlayacak.
Bölgesel Amatör Lig'de ikinci hafta maçları yarın oynanacak. Temsilcilerimiz sahaya galibiyet parolası ile çıkacak.
Bölgesel Amatör Lig 6. grupta mücadele veren Develi Gücü, Hacılar Erciyesspor ve Talas Gücü Belediyespor ikinci hafta maçlarına yarın çıkacak. İlk haftayı bir puanla noktalayan Develi Gücü yarın sahasında Yozgat 1959 ile karşılaşacak. Hacılar Erciyesspor deplasmanda Yozgat Bozok Spor ile 3 puan mücadelesi verecek. Talas Gücü Belediyespor ise Kırşehir deplasmanında Mucur Gücü'nün konuğu olacak. Bu üç müsabakada saat 15'te başlayacak.
Develi Gücü'nün sahasında oynayacağı Yozgat 1959 müsabakası ETV Kayseri ekranlarında canlı yayınlanacak.
Bölgesel Amatörlük temsilcimiz Develi Gücü'nün sahasında oynayacağı Yozgat Spor 1959 müsabakası ETV Kayseri ekranlarından canlı yayınlanacak. Develi İlçe Stadı'nda 9 Ekim Pazar günü oynanacak maç saat 15'ten itibaren ETV Kayseri ekranlarında futbol severler ile buluşacak. Develi Gücü Yozgat Spor 1959 maçı ETV Kayseri'nin YouTube, Facebook ve etvkayseri.com adreslerinden canlı yayınlanacak.
Bir beraberlik şansı arıyor. Kıymetli izleyenler, uzun bir top cezalı içerisine. Ve top ağlarda, top ağlarda.
Efendim, bültenimizin sonuna geldik. Pazartesi yine aynı saatte ETV ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.